Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bütün akrabalarını Safa tepesinde topladı. Dedi ki ben size desem ki şu dağın arkasında bir düşman ordusu var. Bana inanır mısın? İnanır mısınız? Hepsi birden dediler ki sen dediler bugüne kadar bize bir kere bile yalan söylemedin. Hepsi ağız birliği ederek sana inanırız. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki ben size diyorum ki La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Allah Celle Celaluhu birdir ve ben onun elçisiyim. Siz dedi Allah'a iman edin ve benim dedi peygamber olduğumu kabul edin. Bu sözü duyunca bütün akrabaları dağıldı. Dediler yok biz kabul etmiyoruz. Amcası Ebu Leheb dedi ki vay dedi sana yazıklar olsun. Sen dedi bizi bunun için buraya çağırdın. Dedi ki Muhammed Aleyhisselatü Vesselam dedi senin ellerin kurusun. Ayet indi. Sure indi. Bismillah. Tebbet yeda Ebi Lehebi ve tebbe. Ya Ebu Leheb'e bak isim olarak Ebu Leheb'e isim olarak direkt ayet indi. Ellerin kurusun Ebu Leheb kurudu da. Bak ellerin kurusun Ebu Leheb kurudu da. Ebu Leheb bu sure indikten tam sekiz sene sonra öldü. Bu ayet, bu sure Kur'an'ın insan kelamı olmadığının en büyük delilidir. Hani diyorlar ya Kur'an insan kelamı. Bazı, neyse ağzımı bozmayacağım. Bazı ileri zekalılar diyor ki e, Kur'an diyor işte Cebrail diyor geldi diyor bir mağarada diyor işte peygambere yazdırdı diyor. Hatta kafasına göre bazılarını sildi diyor, bazılarını çıkardı diyor. Kur'an diyor bir tane çadırdaydı diyor. Bir tane koç diyor, keçi diyor geldi diyor. Kur'an diyor bazı sayfalarını yedi diyor. Gayet ciddi anlatıyor ha. Gayet ciddi anlatıyor bunu. Kur'an'ın bazı sayfalarını geldi diyor, keçi yedi diyor. O Kur'an bu Kur'an değil diyor. Böyle konuşuyor. Ebu Leheb bu sure indikten sekiz sene sonra öldü. Ebu Leheb yalandan da olsa iman ediyorum diyebilirdi. Niye? Sırf bu ayeti yalancı çıkarmak için. Bak ben iman ettim. Bak bu sure indi. Benim adıma indi ama ben Müslüman oldum. Münafık olarak da bunu yapabilirdi. Diyemedi. Niye? Kur'an Allah kelamı. Allah'ın gaybi ilminin de en büyük delilidir. Tebbet suresi. Ebu Leheb evinde kokarak öldü. Kokarak. Cesedi çürüdü. Kimse yanına yaklaşamadı. Öyle kötü bir şekilde öldü. Ben bunu niye anlattım?
Ebu Leheb öldü, kabre girdi. Hakkında sure indi, ayet indi, cehennemin dibinde. Hazreti Abbas, bakın Hazreti Abbas Buhari'de geçer, bak bu anlattığım Buhari'de geçer, kaynak da veriyorum. Ebu Leheb'i rüyasında gördü. Dedi ki ne ahvaldesin? Baktı ki Ebu Leheb perişan içinde, perişanlık halinde. Dedi ki ahvalin ne? Dedi ki gördüğün üzere perişanım dedi. Yanıyorum. İman etmedim, yanıyorum dedi. Ama dedi, ama dedi, ben dedi Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın diyor doğumunun diyor öğrendiğim zaman diyor onun cariyesi Süveybe anne. Süveybe annemiz Ebu Leheb'e o zaman carisiydi, yani kölesiydi. Gel dedi ki kardeşinin dedi oğlu oldu. Muhammed doğdu dedi. Müjde verdi. Zaten Hazreti Abdullah da yirmi bir yaşında falan vefat edince zaten hani babasız kaldı. Ebu Leheb hani kardeşinin bir de hani yeğeni olduğu için sevindi. Dedi ki bu müjdeli haber sebebiyle dedi seni azat ediyorum. Bak Süveybe annemizi azat etti. Ebu Leheb. Ebu Leheb İbn Abbas'a diyor ki rüyasında ben diyor Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın doğduğu gün diyor bu müjdeyi alınca diyor Süveybe'yi diyor azat ettim ya diyor. Onu diyor azat etmem sebebiyle diyor her pazartesi Peygamber Efendimizin doğduğu gün pazartesi şu baş parmağımın diyor boğumundan diyor su içiriliyorum. Cehennemde kim su içebilir? O kaynar sudan başka içecek var mı? Yok. Sırf Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın doğduğunun öğrenip buna sevinmesi sebebiyle Ebu Leheb ya Allah'ın düşmanı ya, peygamber düşmanı, din düşmanı sırf sevindi diye bu müjdeyi alıyorsa biz ki ümmeti Muhammed, alemlerin efendisi Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'a saygımızdan, sevgimizden bu evi doldurduysak elhamdülillah buradan boş çıkmayacağız. İnşallah. Yani Ebu Leheb ki bu müjdeye nail olursa biz de inşallah buradan boş çıkmayacağız.